Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle ameliyat öncesindeki tetkiklerle ilgili konuşacağız aslında. Daha önce işte kolonoskopide, proktolojide kullanılan tetkiklerle ilgili bir seri yaptık biliyorsunuz. İşte kolonoskopisi, anoskopisi, M R'ı, radyolojik görüntülemeleri, defekografisi, manometrisi vesaire. Bunların hepsini tek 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 anlattım. Ama yani hep hastalardan bize dönen, aranılan, sorulan hep şey, hocam niye siz tetkik yapmadan direkt ameliyat diye karar veriyorsunuz? Bir, bize gelen hastaların elinde koca bir dosyayla geliyorlar ağırlıklı olarak. Böyle iki yıldır, üç yıldır, beş yıldır bir safahatları var ve bu koca koca dosyalarla geliyorlar. üç dört dosyayla gelen hastalar var. Onlarda bir yapılmış oluyor. Yapılmış olanın aynı şikayetleri varken yapılmış. Değişen bir şey yok, bir anlamı yok tabii ki. İki, biz yaklaşık üç yüz bin civarında hasta muayene ettik. Ve buradan da birikim var. Yani on beş binin üzerinde de ameliyatımız var. Ve burada belli bir tecrübe, belli bir birikim oluşturuyor tabii. Muayene ile birçok şeyi M R'daki görüntülenen, görüntülenemeyen bölümleri, işte kolonoskopide fark edilememiş olanları, defekografide ayırt edilemeyenleri dahil olmak üzere e, muayene esnasında biz fark edebiliyoruz. E, öyle olunca da e, eğer çok anormal bir şey hissetmemişsek veya hastanın şikayetlerinde uyumsuzluk yok ise tetkik istemeye gerek duymuyoruz açıkçası. Ee, istenebilir mi? İstenebilir tabii ki ama gereksiz olur. Yani gereksiz olunca da e, istemiyoruz. Bir grup arkadaşımıza niye siz yapmıyorsunuz diye sordular. Ee, yapmıyoruz da biz. Yani proktoloji ile ilgili olan tetkiklerin hiçbirisini yapmıyoruz. Çünkü bir e, spekülasyon var bu konularda, hep biliyorsunuz. Spekülasyona açık konular bunlar. Yaptırdığınız zaman, cihazı kurduğunuz zaman onun çalıştırması lazım. Bir e, döngü lazım onun için. Bir maliyet çünkü o. O öyle olunca da biz kendimize güvendiğimiz halde biz öyle bir spekülasyona yol açmamak için e, tetkikimizi burada istemiyoruz, yapmıyoruz. Ha, İlla ki ihtiyacımız olursa da, tetkik ihtiyacı var ise de hastaya bir sürü merkez var bunları yapan. Güvendiğimiz merkezlerden alternatif olarak hastalara sunuyoruz. Veya diyoruz ki gidin kendi bildiğiniz yerde yaptırın. Şu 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 tetkikleri getirin bize. Kendi bildikleri yerde hastalar yaptırıp getiriyorlar. Ee, Tetkikler konusu ayrıntılı olarak böyle açıkçası. Gereksiz bir tetkik istemiyoruz. Gereksizse yapmıyoruz. Çünkü görüyoruz yani ameliyat öncesi tetkikleri bile hastaların ameliyat ücretlerinde bizim ameliyat ücretlerimizin kat be kat üstüne çıkmış bir sürü hasta geliyor. Hem e, zaman hem e, milli servet israfı ve gereksiz sonuçta. Yapılan işlemler gereksiz. Bir hastaya üç yıl içerisinde otuz tane kolonoskopi yapmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Yani bu, bu kadar yani. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere bir başka videoda.